Вот тут прямыми ножками. И побыстрее.
Пташки живуть у гніздах. В цьому реченні про це і розповідається, про те, що пташки живуть у гніздах.
Звірі у норках.
Наступне. Звірі у норках. Про що в ньому розповідається?
Морі, бджолки у вулі, мурашки.
Добре. Давайте спробуємо зараз за цими коміксами скласти розповідні.
Yaklaşık altı yedi şubemiz vardı e, Harkov şehrinde.
Hı hı.
Fakat e, savaştan dolayı e, tüm şubelerimizi kapatmak zorunda kaldık. Savaş olduğu gün e, sadece şehirden nasıl çıktınız diye sorarsanız sadece bir el çantasıyla çıktım. Bunların içerisinde şehir müsabakası, il müsabakası, bölge müsabakası, bir de Ukrayna müsabakalarına çıktı genel olarak. Altı müsabakanın altısında da birincilikle ayrıldı. Kendini şu anda geliştiriyor. Daha yaşı sekiz yaşında. Bakalım hedefimiz inşallah onun bu spora yatkınlığı ve azmi, tek düşündüğümüz sadece şu anda kendisini milli takım düzeyinde hazırlamak.
Ben online eğitim alıyorum.
Derslerin nasıl peki?
Как уроки?
Как нормально сказать?
Güzel.
Güzel. İyi, ben çok seviyorum matematik. Milli takıma girmek istiyorum.
Girmek.
Peki olimpiyatlara gitmek ister misin ileride?
Evet.
Evet.
Elvan ders güzel gidiyor.
Hı hı.
O çok seviyor matematik.
Hı hı.
Yani güzel çalışıyor her gün ders. Online, online.
Online eğitim zor oluyor mu peki?
Yok, zor olmuyor.
Hı hı.
Tabii daha güzel yer çocuk okula gidiyor. Elvan başladım iki yaşında başladık yavaş yavaş spor yapmak evde. Sonra gördüm onu işte kolay geliyor, hoşlama geliyor. Çocuk çok merak ediyor sporcu. Sonra dört buçuk yaşında verdik onu spor salonu. Ama oraya da çocuk yarısı hazır geldi. Çok şey biliyor. Elvan çok hızlı gitti. Yani bir yıl o yaptığı program nasıl çocuk yapıyor üç, üç, iki üç yıl. Yani bir yıl o hemen atladı böyle bir kat.
Yaş.
Bir, birkaç kat.
Evet.
Tabii biz istiyoruz çocuk daha büyüyor, milli takıma gidiyor. Sonra inşallah daha Avrupa, Dünya, Olimpiyat.
İnşallah sonra Avrupa, Dünya ve Olimpiyat.
Yani ben inanıyorum. Ben <laughs> inanıyorum. Benim çocuk gider. Bu doğru inanıyorum.
Başaracaktır. Evet.
Ama lazım güzel çalışmak.
Evet.
Teknik olarak ileride bir çocuktu ama e, buradaki serilere adapte olma süreci biraz e, uzun sürdü. Uluslararası müsabakalarda yarışacaktır.
O altyapısı var mı?
Var. Var, devam ediyor. Yani uzun da antrenman süreçleri var ve disiplinli de bir sporcu.